Herkese selamlar. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe 19'da 19 yaptı. Hatta size ekstra bir bilgi vereyim. Türkiye Ligi'nin en yaşlı hat-trick yapan oyuncusu Dzeko oldu. Lefter 36 yaşında yapmış. Küsuratları geçelim. Dzeko da 37 yaşında yaptı. Dzeko da 10 küsur sene sonra Tottenham maçında en son Manchester City ile oynarken 4 gol atmış. Ondan sonra ilk defa hat-trick yaptı. Böyle bir haberle başlamış olalım. Cumhuriyetimizin 100. yılı elbette kutlandı. İnşallah 200. 500. 1000. 10.000. 100.000. yılları da kutlanır. Biz göremeyiz ama şimdiden onlara selam olsun diyelim. Fenerbahçe 19'da 19 yaptı. Ancak Fenerbahçe'de gündem sakatlıklar. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de Djiku hafta içi açıklanmıştı. Serçe parmağı kırığı diye anlattılar. Parçalı kırık değilmiş vesaire vesaire. Sonrasında Pendik maçının ikinci dakikasında Becao böyle bir sakatlandı. Herkesin içi bir cız etti. Üstüne Fred sakatlandı. Fred çıktı. Becao çıkmadı. Herkeste böyle bir tereddüt varken ikinci yarıya Becao çıkmadı. Maçtan sonra İsmail Hoca da dedi ki Becao'nunki önemli değil dedi. Biz dedi tedbir amaçlı çıkarttık dedi. Ve şunu da söyledi İsmail Hoca. Bunların hiçbiri benim lafım değil. Zeminle ilgili bir sorun yok. Zemin çok iyiydi. Zeminle ilgili bir sakatlık değil dedi. Geri dönelim. Hafta içi Ludogorets maçından önce basın toplantısında ne dedi İsmail Hoca? Sakatlık önleyici bir programımız var. Kas yorgunluklarına bakıyoruz. Ona göre oyuncuları dinlendiriyoruz dedi. Ben de bir araştırma yaptım. Herkese saygı duyuyorum. Ben gazeteci değilim. Ben radyocuyum. Ama birkaç yerle konuştum. Benim duyduğum şu. Djiku, hatırlayın Hatay maçında bir darbe almıştı. Aslında Djiku'nun dinlendirilmesi gerekiyordu. Ödem oluşmuş. Onunla oynayınca da stres kırığı diye bir şey oluyor. Djiku bu haliyle iyileşebilir ama ameliyat olması lazım. Ameliyat olmazsa eğer nüksedebilir. Bunlar bana söylenenler, bakın tekrar ediyorum. Ve ben bunları hani işkembeden sallamıyorum. Dönelim Becao'ya. Becao ile ilgili benim duyduğum ameliyat olursa 3 ay, olmazsa 6-8 hafta onun da geri dönüşü. Fred'inki de milli maç arasının sonrasını bulur gibi gözüküyor. 2 haftalık falan bir şey, 2 maçlık bir şey gibi gözükmüyor. Dönelim. Fenerbahçe'de Serdar Aziz. Serdar Aziz ameliyat oldu biliyorsunuz. Serdar Aziz'in de antrenmanlara başlaması, geri dönmesi vesaire 2 ay falan bulur gibi gözüküyor. Benim aldığım bilgiler bu yönde. Şimdi burada hemen şunu konuşalım. Birincisi sakatlık olacak mı? Tabii ki olacak. Ama sakatlıkların doktor kısmı çok önemli. Ben burada söylemiştim. Kayıtlarda Allah'tan var bu tür şeyler. Ben ne demiştim? Fenerbahçe'nin sağlık heyetine en iyilerini getirmesi lazım. En büyük parayı oraya harcaması lazım. Çünkü önleyici hekimlik diye bir şey var. Yani bazı oyuncuları oynatmazsın, dinlendirirsin. Sakatlık elbette olacak. Ama burada tekrar edelim. Sağlık heyetiniz ne kadar doğru?
Antrenman teknikleriniz ne kadar doğru? Ben tek şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'de ya da Galatasaray'da ya da Beşiktaş'ta, Bayern Münih'te her yerde sakatlık olur. Ama bu sakatlıklar neden oluyor? Önlenebilir miydi? Bunlara bakmak lazım. Fenerbahçe'nin şu an savunma hattında Djiku ile Becao en önemli iki isimdi. Bu isimlerden Fenerbahçe bir süre faydalanamayacak. Bu arada biliyorsunuz maç pazar günü oynandı. Pazartesi günü MR çekildi. Hala açıklama yok biz bunu çekerken. Bunu da belirtelim. Tekrar edelim. Olabilir. Bunların hepsi olur. Mesela Fenerbahçe 4 tane stoperi vardı değil mi? Hatta Yusuf'u da koyarsak altyapıdan 5 stoperin oluyor. 5 stoperin vardı, 6 oluyor. Luan Peres'in sakatlığı işte geçen seneden gelen. Samet'le Serdar vardı. Serdar sakatlandı. Samet var elinde. Djiku ile Becao gitti. Tamam, 10 tane stoper tutamazsın. O yüzden bu konuda kimseyi suçlamıyorum. Ama Fenerbahçe en kritik dönemde bu sakatlıkları yaşıyorsa da önlenebilecek bir durum var mıydı yok muydu? Bunları mutlaka düşünmesi lazım. Çünkü sağlık heyeti her şeyin önündedir arkadaşlar. Dönelim Fenerbahçe'nin Pendik maçına. Bu maçta Miha Zajc Fred'in yerine girdi. 2 tane kilit pas attı. Ki hatırlayın Ludogorets maçında ıslıklanmıştı. Ona rağmen Ludogorets maçında hoca onu oyunda tuttu. İşte ne kadar Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğu görüldü Miha Zajc'a. Miha Zajc Fred'in yerine oynayacak kalan haftalarda. Pendik maçı tabii ki bir ölçü değil. Bu arada şunu da söyleyelim. Pendik maçı o statta oynatılmaz dedik biz. Şimdi mesela diyorlar ya yok güvenlik zafiyeti olabilirmiş. Bunu önceden söyleyeceklerdi. Şimdi Galatasaray ile Beşiktaş da o statta oynayacak. Çünkü rekabet böyle bir şey. Fenerbahçe orada da oynadıysa onlar da oynayacak. Ben şunu söylemiştim. Zeminde sorun yok, tamam oynansın. Sıkıntı yok. Ama arkadaşlar Pendik için de bu bir sıkıntı. Yani Olimpiyat stadında oynansaydı şu maç 50 bin kişi gider miydi? Giderdi. Para kazanırdı Pendik. Trabzonspor Karagümrük maçı orada oynandı. Demek ki fikstürü ayarlarken bunları bile düşüneceksiniz. Çünkü Pendik'in o statta oynayamayacağı belliydi. Karagümrük kendi stadında oynayamıyor mesela. Yani bu nasıl çelişkidir bütün bunlar? Bunun romantizmi yapılmaz. Yani evet Rembrandt tablosu gibiydi o balkondaki arkadaşlar. Çok güzel ama 90 Fenerbahçeli var. Bu ne ya? Pendik'ti yani. Olur mu böyle şey? İstanbul'un içinde Fenerbahçe deplasmana 90 seyirci götürebiliyor. Bunlar olacak işler değil. Pendik maçı dediğim gibi ölçü değil Fenerbahçe adına. Şimdi Trabzonspor, Ludogorets, Adana Demirspor maçı. Bu 3 maç Fenerbahçe'nin, bu arada serilere baktım ben Fenerbahçe'nin dünya rekorlarına işte 23, 25, 26, 27 diye gidiyor. Fenerbahçe eğer şu sakatlıklar olmasa 22 ile girebilirdi. Ama sanıyorum bu 3 maçta biter Fenerbahçe'nin o serisi. Yani bu 3 maçtan birinde mutlaka takılır gibi gözüküyor Fenerbahçe.
Mert Müldür stoper olarak denenebilir mi bu yoklukta? Mecburen denenecek gibi gözüküyor. Jadon Oosterwolde zaten banko oynayacak. Samet var. Bir de Mert var, bir de Yusuf var. Tabii hatırlayın Galatasaray'da Ozan Kabak'ın, Semih'in çıkışlarını, yani böyle dönemlerde stoperler çıkıyor, kahramanlar çıkıyor ve takımları sırtlıyorlar. Fenerbahçe kazanıyor ve böyle 3-4-5 atarak kazanıyor. Ama hakem hataları var mı? Var. Yani gözünün önünde o penaltıyı hakem vermiyor, VAR da vermiyor. Hani bilmiyorum nasıl olacak bu iş. Geçen sene Adana Demirspor maçından sonra ben demiştim. Bu iş böyle olmaz. Bu hakemler ve VAR'la ilgili bu konuyu birileri araştırsın, ortaya çıkarsın diye. Hatırlayın Ferhat Bey dedi mi MHK Başkanı? Dedi ki bu hakemleri görevden aldık çünkü hür vicdanla maç yönetemiyorlar dedi. Ne oldu ondan sonra? Herkes 3 maymunu oynadı. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bugünlere kadar geldik. Kusura bakmayın. İş işten geçtikten sonra geriye dönüp de ağlayıp ağlamanın bir anlamı yok. VAR'daki hakemler, onları oraya atayanlar, sahadaki hakemler. Rıdvan Dilmen'in söyledikleri ne olacak? Serdar Tatlı'yla telefonları dinledik. 4 tane hakem ismi veriyor. Ben şimdi vermeyeyim burada. Hani bunlar ben değil. Hani böyle şey baş harfleriyle vermişler. Ne olacak bunlar? Bu iddialarla ben mi ilgileneceğim ya? Ya bu benim işim değil ki. Bu ülkedeki savcıların işi. Çağıracaksın, ne diyorsunuz kardeşim siz diyeceksiniz değil mi bu iddia sahiplerine? Ama maalesef Türkiye'nin en çok konuşulan konusunda bu işler devam ediyor. Dönelim saygıdeğer dinleyenler Galatasaray'a. Galatasaray şampiyonluğa yolunda Fenerbahçe ile baş başa. Galatasaray'da da Rizespor maçı, Bayern Münih maçı sonrası ciddi anlamda sıkıntılı bir karşılaşmaydı. Rizespor kendi evinde sert bir takım. Buna rağmen Rizespor'un karşısında Galatasaray Sergio Oliveira'nın golüyle kazandı. Burada neyi konuşabiliriz olumlu Galatasaray adına? Okan Hoca değişikliklerde zorlanıyor deniyordu. Okan Hoca çat diye 45. dakikada 3 değişiklik yaptı. Sol beki Abdülkerim'i aldı. Kaan'ı stopere aldı. Ziyech'i sağ tarafa attı. Sergio Oliveira'yı da orta sahaya aldı. O Sergio Oliveira da golü attı. Abdülkerim'in kaptığı top ki o da çok tartışıldı. Faul müydü değil miydi diye. Fırat Aydınus faul diyor. Ben onu dinliyorum ama ben de diğerlerini dinlemiyorum. Kusura bakmasınlar. Ben Fırat Aydınus'u dinliyorum. O faul dedi. Doğrudur değildir arkadaşlar. Bu hakem, VAR konuları az önce söylediğim konuya geri dönüp bakmak lazım. O konu ciddi anlamda sıkıntı. Ama Galatasaray'da bir oyun ezberi hücumda özellikle olamıyor. Yani sağ tarafta bir Tete oynuyor, bir Ziyech oynuyor, bir Barış Alper oynuyor. Solda Zaha oynuyor, Kerem oynuyor. Kerem 10 numarada oynuyor, Mertens 10 numarada oynuyor.
Bir Icardi yerinde. O da sakat sakat oynadığı söyleniyor. İğneyle oynadığı söyleniyor. Bakalım oradan nasıl bir sonuç gelecek. Angelino Galatasaray'da istenilen verimi veremiyor yani 45. dakikada çıkartıyorsun. Bakın Galatasaray, Halil Dervişoğlu, Bakambu, Ziyech, Zaha, Ndombele, bak adamın adını unutuyordum bile. Hatta Angelino. Şu altısının yerine 3 tane net adam almış olsa Galatasaray bambaşka bir şeyi konuşabilirdik Galatasaray adına. Kasımpaşa ile oynayacak Galatasaray. Sonra Bayern Münih deplasmanı. Bence Galatasaray daha nispeten kolay bir fikstürle milli maç arasına doğru gidiyor. Beşiktaş kazandı. Ama hani Beşiktaş sanki sezon bitmişti, sezondan bitmeden önceki maçları oynuyor gibi maalesef durum bu. Seçim öne alındı. Bence o daha önemli. Yani Beşiktaş'ın saha içi sorunları devam ediyor. Yani Gaziantep'i yendi diye bir şeyleri övebilecek durumumuz yok. Ama Beşiktaş kazandı. Burak Yılmaz bu takımla devam eder mi? Ederse ne olur? Beşiktaş şu anda ligde hala belirli bir sıralara gelebilecek durumda. Avrupa'da bence işi artık bundan sonra mucizelere kalmış durumda. Kim karar verecek buna, değil mi? Sayın Ahmet Nur Çebi aday olmayacakmış. Oradan da Emre Kocadağ aday olacak deniyor ama hani Emre Kocadağ'ın aday olması için ne gösterdi mesela, hani elle tutulur. Hani bundan önce gelenlere bakalım. İşte Serdar Bilgili'de Yıldırım Demirören'in başkan olması bekleniyordu, oldu. Ondan sonra işte Fikret Orman, ondan sonra Ahmet Nur Çebi, bunlar güçlü figürler ve insanları ikna eden kişilerdi. Emre Kocadağ bu figürümü emin değilim. Beşiktaş'ı bilmiyorum. Dışarıdan bakan biri olarak söylüyorum. Hasan Arat şu anda galiba en fazla konuşulan kişi. Serdal Adalı aday olur mu? Bu da konuşuluyor. Bilmiyorum. Ama Beşiktaş hakikaten bu kaosu 3. senedir üst üste geliyorsa, şampiyon olmasına rağmen geliyorsa kötü yönetildiğinin bir kanıtıdır. Aboubakar Rozier yine yok. Ben Aboubakar konusunda burada bir şeyler söyledik. Gündem olduk. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum ama Aboubakar oynayıp oynamayacağına neredeyse kendi karar veriyor gibi. Hoca ile falan bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama Aboubakar biraz nevi şahsına münhasır bir futbolcu görüntü o yönde. Oynadığı zaman ne kadar güçlü ve önemli bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Trabzonspor Karagümrük'le 0-0 berabere kaldı. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın oyun sistemine alışacak tabii ki Trabzonspor ama o zamana kadar puan kayıpları olacak mı? Olacak. Hocanın dediği gibi kişisel beceri önemli. İlk 20 dakikada 3-4 tane atabilirmiş Trabzonspor ama ikinci yarıda maçı verebilirmiş. Çünkü çok fazla pozisyon var. Orada da şunu söyleyelim. İşte Nwakaeme tarzında oyunu çözecek bir adam lazım. O da Pepe gibi gözüküyor. Pepe eğer 90 dakika oynamaya, 90 dakikayı çıkartmaya başlarsa o zaman Trabzonspor'u yukarıya taşır. Ama Trabzonspor'la ilgili hep şu soruyu soracağız. Nasıl becerdiler de bu takım transfer yapıyor yapıyor hala 5 tane oyuncuya ihtiyacı var. Yani geçen bir yerde okudum, devre arasında transfer yapacakmış. Yapıyor yapıyor 5 oyuncuya ihtiyacı var. Hani olacak iş değil. Alanyaspor hocasını yolladı. Ya o maçın özetlerine bir bakın beIN Connect'te. 90+2'ye kadar Sivas'ın pozisyonu yok. 2 tane gol atıyor ve kazanıyor Sivasspor. Hani dünyaları kaçırmış Alanyaspor. Ömer Erdoğan yollanır mı emin değilim. Adana Demirspor Konyaspor'u yendi. Hakan Hoca antrenmansız çıktı ama ona rağmen Hakan Keleş'in şunu söyleyebilirim. Hakan Keleş'in Adana Demirspor nasıl durdurulur planını ortaya koyduğunu görüyoruz. Orada da skor bulamadılar. Adana Demirspor sonrasında 3 gollü bir galibiyet aldı. Bu arada maç öncesinde Antalyaspor'un, Adana Demirspor'un Cumhuriyet koreografileri gayet başarılıydı. Onları da bu anlamda tebrik edelim. Kasımpaşa kazanmaya devam ediyor. İstanbulspor Ankaragücü karşısında hep söylemiştim. Bir penaltı pozisyonu vardı. Ankaragücü onu olsa kazanabilirdi diye ki aynı Ankaragücü Samsunspor'u pozisyon vermeden yendi. Ankaragücü ve Emre Belözoğlu birlikteliği de iyi bir yöne doğru gidiyor. Çünkü iyi bir kadro. Hani hep söylüyorum Çipas, Gary Rodriguez. Mesela Gary Rodriguez kaçırıyor kaçırıyor ama orada asisti yapıyor. Orta sahada Tolga ile Efkan'la işi çözmüş durumdalar. İki stoper alırlarsa bence yoluna devam edebilecek takımlardan bir tanesi. Eyüpspor Bandırmaspor'a kaybetti. Orada da Eyüpspor'un bu kadrosu riskli bir kadro. İbrahim Üzülmez'li kadroda olduğu gibi. Bundan sonra nasıl tepki vereceği önemli olacak. Manisa maçı 1-0, 90 artıda 2-2 bitti maç. Keza Kocaeli 2-0 öndeyken 2-2 bitti. Bu hafta bu anlamda bir heyecan fırtınası vardı. City United'a 3 attı ve 5 de atabilirdi. Altın topu Messi aldı.
Nefret ediyoruz ya.
Yani Ballon d'Or, balondur. Bir Mehmet Ayan esprisi yapalım. Çok bir şey ifade etmiyor bize artık.
O Haaland alsaydı ya.
Ha?
Haaland istiyordu.
Haaland ama işte Dünya Kupası'nı kazandırdı Messi'ye, Messi falan diye verdiler. Bence de Haaland'ın hakkıydı. Ama yapacak bir şey yok. Bu hafta da bizi izleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Sevgiler.